Šukar san šukar keres pala mande tu meres. Tik da la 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 šukar san kiriaka.
Ofsayt nedir? Basit bir ifadeyle ofsayt, bir oyuncu hücum sahasındayken takım arkadaşı tarafından kendisine top atıldığı esnada rakip takımın kale çizgisine hem toptan hem de sondan ikinci rakipten daha yakınsa ofsayttır. Örnek videoda mor formalı hücum oyuncusunun takım arkadaşı tarafından kendisine pas verildiği esnada rakip takımın kale çizgisine hem toptan hem de sondan ikinci rakipten daha yakın olduğunu görüyoruz. Offside'a yakalanma anını tekrar izleyelim. Futbol oyun kurallarına göre bir oyuncunun başı, vücudu ve ayakları offside pozisyonunda yakalanabilir. Ancak oyuncuların elleri ve kolları sayılmaz. Offside belirlenirken kolun üst sınırı koltuk altı ile aynı hizadadır. Rakip takım offside pozisyondaki bir oyuncunun topla temas etmesi veya takımın topa sahip olduğu sırada oyunda aktif olduğu varsayılırsa bir endirekt serbest vuruş alacaktır. Örnek görselde kırmızı formalı hücum oyuncusunun offside'a yakalanma anını görüyoruz. Offside kuralı istisnaları. Futbolda offside kuralı kale vuruşu, taç atışı veya kornerden direkt olarak uygulanmaz. Başka bir videoda offside'a yakalanma anı görünmekte. Kırmızı formalı hücum oyuncusu bariz olarak offside'da. Bu örnek görselimizde ise hücum oyuncusunun topla oynadığı esnada rakip takımın savunma oyuncusunun offside'ı bozduğu görülüyor. VAR hakemi. Karşılıklı yarılarda her iki yan çizgide yer alan yardımcı hakemler bir offside ihlalini işaretlemekle görevlidir ve baş hakem kararı uygulamaktan sorumludur. VAR video yardımcı hakem ise artık bir gol atılması veya bir offside oyuncusu tarafından etkilenmesi durumunda hakemleri offside konusunda bilgilendirebilir. Oyuncu şu pozisyondayken offside'dadır. Karşı takımın kale çizgisine toptan ve sondan ikinci rakip oyuncudan daha yakın olduğu durum. Oyuncu şu pozisyonlarda ise offside değildir. Kendi yarı sahasındaysa, sondan ikinci rakip oyuncuyla aynı hizadaysa, kale ile arasında oyuncu olmamasına rağmen topun arkasındaysa, offside pozisyonda olmasına rağmen top rakip oyuncuların herhangi birinin müdahalesi sonucu kendisine gelirse.
Pasif ofsayt nedir? Bir oyuncu şeklen ofsaytta olmasına rağmen takım arkadaşı tarafından kendisine top atılmıyorsa, topa hareketlenmiyorsa ve topla oynama niyeti yoksa pasif ofsayt durumundadır ve oyun devam edecektir. Örnek görselde işaretlenmiş olan hücum oyuncusunun şeklen ofsaytta olduğu görülüyor. Fakat ilgili oyuncunun topla oynanan aktif alanda olmadığını görüyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı lütfen unutmayın.